Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte domatesli pilav yapacağız. Domatesli pilav benim tartışmasız en çok sevdiğim yemeklerden bir tanesi. Rahmetli anneannem çok güzel yapardı. Bizim evde hafif ılık, bol maydanozlu servis edilirdi. Çocukluğumun, beni çocukluğuma götüren lezzetlerden bir tanesi. Yapmayı da çok seviyorum. Çok az malzeme ihtiyacımız oluyor. Yapması çok kolay ama dikkat edilmesi gereken birkaç tane püf noktası var ki bunları atlarsak domatesli pilavımız olması gerektiği kadar güzel olmuyor. Ben de bu videoda sizlerle o püf noktalarını paylaşacağım. Hemen ilk önce malzemelere göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayacağız. iki yemek kaşığı tereyağım var. iki tane domatesim var. Ben domateslerimin kabuklarını soydum. Onları güzelce rendeledim. Bir su bardağı pirincim var. Ben pirincimi sıcak, kaynar ve tuzlu suda bekletiyorum. Yaklaşık bir on beş dakikadır bekliyor. Biraz şeker kullanacağım, biraz tuz kullanacağım, biraz da karabiber kullanacağım. İşte malzemelerimiz bu kadar. Şurada bakır bir tencerem var. Ben pilavı bakır tencerede pişirmeyi çok seviyorum. Şimdi ilk önce onun altını açıyorum. iki yemek kaşığı tereyağımı tenceremin içine alıyorum. Onun erimesini bekleyeceğim. Eridikten sonra domateslerimizi ekleyerek devam edeceğiz. Tereyağım eridi. Şimdi içine domateslerimi ekliyorum. Çok yağlı oldu diye düşünmeyin. Daha bu yağ pirincimiz de gelecek. Ondan çok güzel gelecek yağ. Şekerimi ekliyorum. Domatesin asiditesini alması için. Şöyle karabiberimi ekliyorum. Ve biraz da tuz ekliyorum. Tuzu pirinçten sonra tekrar ekleyeceğim. Ondan şimdilik şöyle biraz az ekliyorum. Her şeyi güzelce karıştırıyorum. Ee, şöyle bir kaynadığını göreceğim. Ondan sonra altını kısacağım ve domates sosumu uzun uzun pişireceğim. Domatesli pilav yapmanın ilk püf noktası budur. Domates sosunuz yaklaşık yirmi dakika boyunca uzun uzun kavrulacak. Ondan sonra devam edeceğiz. Domateslerim yaklaşık yirmi beş dakikadır pişiyorlar. Suyunu güzelce çekti. Şöyle güzel bir de renk aldı. Şimdi artık bundan sonraki aşamaya geçebiliriz. Ben o sırada domateslerimin pişmesine yakın pirincimi de süzdüm. Onu bol su altında, soğuk su altında bolca güzelce yıkadım. Bu da domatesli pilavımızın güzel olması için ikinci ipucu. Şimdi pirincimi şöyle domates sosunun içine alıyorum ve hepsini birlikte kavuracağım. Yine bu işlemi de, bu aşamayı da aceleye getirmiyorum. Yavaş yavaş pirinçlerim saydamlaşana kadar, parlaklık kazanıncaya kadar kavurmaya devam edeceğim. Yaklaşık bir beş altı dakika kadar kavuracağım. Daha sonra pirincime şurada bir suyum var. Bu sıcak suyumu ekleyeceğim. Bu suyu yeni kaynattım ben. Onu da pirincime ölçtüğüm ölçüden bir parmak az olarak ekliyorum. Çünkü domatesin suyunu ne kadar çekerse çeksin hala suyu kaldığı için bir parmak az ölçerseniz o tam gelecektir. Suyumuzu ekleyeceğiz ama ilk önce pirinçlerimi kavuruyorum. Pirinçlerimi yaklaşık bir beş altı dakikadır kavuruyorum. Saydamlaştıklarını, parladıklarını gördüm. Şimdi artık ölçtüğüm suyumu ekliyorum. Şöyle içine tuzunu ekliyorum. Her şeyi yine bir kere şöyle güzelce karıştırıyorum. Tuzun her yere eşit geldiğine emin olmak için. Ve de pilavımın kapağını kapatıyorum.
Altını da kısıyorum. Pilav pişirirken kapağını sürekli açmamaya özen gösterin. Yaklaşık bizim bu kullandığımız ölçü için pilavımız yedi sekiz dakika içinde pişmiş olacaktır. Zaten bunu yaptıkça ne zaman pişmiş olduğunu hiç dakika tutmadan bile anlıyor hale geleceksiniz. yedi sekiz dakika pişecek. Ondan sonra onu demlenmeye alacağım. Ondan sonra servise hazır olacak. Benim pirincim güzelce suyunu çektikten sonra ben onun altını kapattım. Şöyle bir spatula yardımıyla pirinçlerimi ezmeden havalandırarak karıştırdım. Üzerine temiz bir mutfak havlusu koydum ve yaklaşık bir on on beş dakika kadar demlendirdim. Şimdi artık hazırlar. Bir kısmını önüme aldım. Biraz da üzerine maydanoz koydum. Aynı anneannemin yaptığı gibi. Çok güzel gözüküyor. Tatmamak için kendimi zor tuttum, ee, şu ana kadar. Şimdi hemen tadıyorum. Bakalım lezzeti nasıl olmuş. Gerçekten bana sorarsanız olağanüstü. Domatesleri uzun uzun pişirdiğimiz için lezzetleri o kadar güzel ki. Yine aynı şekilde yağ, tadı, tuzu hepsi bana göre çok yerinde. Umarım siz de aynen bu şekilde domatesli pilav yapmayı evinizde denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.